Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ehli beyti ecmain. Öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Rabbim ibadetlerimizi ve taatlerimizi kabul ve makbul buyursun. Bu vesileyle de bütün hatalarımızı, kusurlarımızı ve günahlarımızı da affı mağfiret eylesin. Bizleri bayrama ulaşan kullarından eylesin diyorum öncelikle. Evet, Ramazan'da e, iş yoğunluğu, Ramazan temposu, teravihler, sahurlar, iftarlar, misafirler, Kur'anlar, hatimler derken derken başladı, başlayacak. Üç aylardayız. Aha Ramazan geldi gelecek. Recep'te, Şaban'da Rabbim bizi Ramazan'a ulaştır derken Ramazan geldi çattı. Hatta beş günü geride kaldı. Ramazan'da bizim anlamamız gereken, Kur'an bu ayda indiği için, Kur'an ayı olduğu için, müminin ayı olduğu için, mümin de ancak Kur'an'ın hakikatleriyle ancak Allah'ı anlayabilme, tanıyabilme, sevebilme imkanı bulacağından dolayı demiştik ki Ramazan'ın en önemli hususu nedir diye soracak olsak hiç şüphesiz tuttuğumuz oruçlar, kıldığımız namazlar, ibadetler, sadakaların hepsi bize sadece ve sadece Kur'an'ın mesajını anlama ve onu hayatımıza hayat kılmayı gösterir ve öğretir demiştik. Bu vesileyle de YouTube kanalımızda Kur'an-ı Kerim tefsir ve meal dersleri yaptığımızı ve ömrümüzün yettiği ölçüde bunu tekrar tekrar yapacağımızı Rabbim sonuna kadar bizlere ulaştırsın inşallah. Mekke'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberliğin verilişinin birinci yılında Mekke'deki birinci yılda inen bütün surelerin tefsir ve mealini yapmıştık. Kapsamlı bir şekilde e, çok geniş bir kapsamlıyla ele almıştık. Hangi sureleri ele aldık? Biliyorsunuz ilk inen e, Kur'an-ı Kerim'deki sure olarak ve ayet olarak Alak suresinin ilk beş ayeti, komple Alak suresini, Kalem suresini, Müzemmil suresini, Müddessir suresini, Fatiha suresini, daha sonra Tebbet suresini, Tekvir suresini, Ala suresini, Leyl suresini, Fecr suresini, e, Duha suresini, İnşirak suresini ve Asr suresi ile birlikte Kur'an-ı Kerim'in inişin, iniş sırasına göre birinci yılında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelen ayetleri e, tefsir ve mealini yapmıştık. Bu ayetlerin günümüze bakan yönleri nedir diye bunları ele almıştık ve günümüz Müslümanlarına Allah Teala bu indirdiği e, ayetler üzerinden nasıl bir e, tedricilik uygulayarak, nasıl bir metot uygulayarak bu in, bu inen ayetlerle neyi hedeflediğini anlatmıştık. Şimdi de inşallah nasip olursa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ramazan'da e, fırsat buldukça değineceğimizi ve e, açıklayacağımızı ayet ve surelerin tefsir ve mealini yapacağımızı söylemiştik. Şimdi ikinci yılın ilk başlarındayız. Bu e, iniş sırasına göre ikinci yılda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hangi sureler indi? Öncelikle ona bir bakacağız. İki, Mekke'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahyin verilişinde ikinci yılında Adiyat suresi, Kevser suresi, Tekasür suresi, Maun suresi, Kafirun suresi, Fil suresi ve Felak suresi iniyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, ayetler bazında sure olarak. Biz bu surelerin e, tefsir ve mealini yapacağız. Ama öncesinde ikinci yıla geçmişken Kur'an'ın ikinci yılda, daha doğrusu Kur'an'ın e, yirmi üç yıl gibi bir sürede neden indiğine kısa bir değinmek istiyorum ben. Allah Teala neden Allah Teala yirmi üç yıl sonra inen ayeti de biliyordu. İlk inen ayeti de biliyordu. Ama Allah Teala bunu neden yirmi üç yıl gibi bir süreye yaydı? Ve Efendimiz neden bu yirmi üç yıllık bir sürede o toplumu, asr-ı saadet toplumu, o insanları da ashab-ı güzin efendilerimiz haline getirdi? Bununla alakalı yine Kur'an-ı Kerim'den e, sizinle bir anekdot ve bilgi paylaşmak istiyorum. Allah-u Teala'nın uygulamış olduğu bu kronolojik iniş sırasına göre metodoloji dediğimiz şey de Allah-u Teala burada bir tedricilik yasası uyguluyor. Tedricilik yasası. Nedir o? Allah Celle Celaluhu indirdiği ilk ayeti bilirken yirmi üç yıl sonra indireceği son ayeti de biliyordu. Çünkü o noksan sıfatlardan münezzehtir. Bildiği her şeyi söylemek yerine, yani tek bir seferde vermek yerine onları insanların, yani o Bedevi Arap toplumunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la inen ayetlerle asr-ı saadet dönemi insanları haline getirme, getiren ayetler o insanların manevi gelişimine bağlı olarak zamana serpti Allah-u Teala. Demek ki bir işi direkt yapmak yerine onun zeminini ve altyapısını hazırlamak gerekiyordu. Allah-u Teala o yirmi üç yıla yaymasıyla o ayetleri, o sureleri, o toplumu yavaş yavaş temelden inşa ediyordu ki zirveye taşıyabilmek için. Ve ilk inen ayetler iman esaslarına vurgu yaptığı için iman esaslarına ait temelleri atarken sağlam atıyordu ve ibadetle alakalı ayetler gelecek yıllara bırakılıyordu ki ve bırakıldı da. Bunun üzerinden Allah Teala Kur'an'da nasıl bize bir mesaj veriyor? Diyor ki yap demeden önce yapma şuurunu öğretiyordu Allah Teala bize. Yani Şimdi açıklayacak devamında bu tedricilik yasasını, yani yap demeden önce yapma şuurunu biz evlatlarımıza, kendimize, çevremizdeki insanlara nasıl veririz? Kur'an bize diyor ki şimdi tedricilik yasasının bir gereği olarak namaz kıl, namaz kıl oğlum, kızım. Kur'an'ın yirmi üç yıllık iniş sürecinde namaz kıl emri on birinci yılda geliyor. Oruç tut emri on üçüncü yılda geliyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. İçkiden tamamen vazgeçin emri peygamberliğin on yedinci yılında geliyor. Tesettür emri, bakın tesettür emri, belki bunu birçok tesettürlü bile bilmiyor ya da erkekler de dahil. Tesettür emri on sekizinci yılda geliyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Peygamberliğinin on sekizinci yılında tesettür ayetleri iniyor. Hac emri on dokuzuncu yılda, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a toplamda yirmi üç yıl peygamberlik yaptığında son dört senede geliyor hac emri. Faizi kesin olarak bırakın emri ise yirmi üçüncü yılda, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatına yakın veda haccında geliyor bu ayet. Demek ki Allah Teala indirdiği o iniş sırasına göre uyguladığı bir metotla, bir tedricilik yasasıyla ne yapıyor? O toplumu zeminini önce sağlamlaştırıyor. İman hakikatleriyle onları donatıyor ve sonrasında ne yapıyor? Şunu yapma, bunu yapma, bundan uzak dur gibi ayetler, işte namaz kıl, oruç tut, zekat ver, hacca git gibi emirler dikkat ederseniz hep onuncu yıldan sonra başlıyor. Demek ki Allah Teala noksan sıfatlardan münezzeh, gücü kuvveti her şeye yeten zat olması hasebiyle istese bir seferde o insanlara bütün ayetleri indirebilirdi. Ama on yıl gibi bir sürede o insanları hazırlamış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüş, ayetlerin inişine şahit olmuş, seçkinlerden seçkin olmuş o sahabe-i güzin efendilerimizi bile Allah Teala on yılda hazırladıysa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görme şansı ve nasipleri vardı onların. Efendimizle diz dizelerdi, göz gözelerdi, el elelerdi. Bilmedikleri şeyi gidip şahsen bizim günümüzdeki insanlardan bir insan gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sorma e, özellikleri vardı. Ama bizim öyle bir şansımız yok. Allah Teala o insanları on yıl gibi bir sürede e, kıvama getirmişse biz bin dört yüz kırk beş sene sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gelmiş olmanın uzaklığıyla birlikte kendi durumumuzu düşünecek olursak Kur'an'ın emriyle bize şunu şunu yap demeden önce yapma şuurunun oluşması lazım diyor Kur'an-ı Kerim. Evet.
Mekke'de vahyin rehberliğinde ikinci yıldayız demiştik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik verildi ve ikinci yılında Mekke'deyiz. Adiyat, Kevser, Tekasür, Maun, Kafirun, Fil ve Felak sureleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu ikinci yılda vahiy olarak inecek. Peki bu yılda damgasını vuran bu ayetler ve hadiselerden bazıları bize günümüz insanı olarak bizlere ne hatırlatıyor? Önce buna bir giriş yapacağız kısaca. Ondan sonra da bu sureleri tek tek ele alacağız. Tefsir ve mealini yapacağız ki dünyada Risale-i Nur Külliyatı'nın bir nevi açılımı diyebileceğimiz en kapsamlı, en detaylı, en e, kaynağına özgün tefsir ve meali diyebiliriz. Bu konuda da eserin sağlamlığına güvenerek iddia ediyorum bunu da. Evet, Adiyat suresi. Adiyat suresi üzerinden günümüzdeki insanlara Kur'an-ı Kerim şu mesajı verir. Müşriklere ait gücün, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da Ebu Cehil'lerin, e, Utbe bin e, Utbe'nin, Utbe'nin, Şeybe'nin, e, Efendimiz'e düşmanlık yapan Ebu Leheb'lerin olduğu bir dönemde onlara ait gücün, onlara ait olan gücün tasviri yapılırken bu azgın güç üzerinden verilen mesajlardan biri de şudur. Temellerinizi sağlamlaştırıp, temellerimizi sağlamlaştırıp belli bir sayıya ulaşana dek gizli davete devam edin diyor Kur'an-ı Kerim bizlere. Çünkü dışarıda sizi her türlü sizi size karşı dışarıda her türlü düşmanlığı yapacak bir topluluk ve azgın bir toplum var diyor Kur'an-ı Kerim bize. Günümüz insanları olarak da belli bir kıvama, belli bir donanıma, belli bir keyfiyete gelene dek bazı şeyleri içten içe e, beslemek, içten içe büyütmek ve o o potansiyeli içten içe işlemek gerekiyor. Günümüz Müslümanlarına da farklı bir metot sunuyor Kur'an-ı Kerim. Kevser suresinde üzerinden bize ne diyor Allah-u Teala? İki tane Kevser olduğunu bize haber veriyor. Nedir bu iki Kevser? Birinci Kevser, verilen Kevser Kur'an'dır. Yani biz oradan kana kana içtikçe ne yapacağız? Ab-ı hayat suyu olan Kur'an-ı Kerim'i hayatımıza hayat kıldıkça ve oradan içtikçe ne yapacağız? Ölümsüzlük suyu gibi, ab-ı hayat suyu gibi hayatımıza yansıyacak. İkinci Kevser ise verilecek olan cennet, verilecek olan Kevser, verilen Kevser'in yani Kur'an'ın hakkını verenlere verilecek olan bir Kevser'dir. Bakın biraz karışık bir cümle gibi gelebilir size ama tekrar ediyorum.
İki Kevser'den bahseder Kevser suresi. Birinci Kevser Kur'an-ı Kerim'in ta kendisi. İkinci Kevser dediğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ab hayat suyu olarak ümmetine içireceği, tastan kimine de avucundan içireceği o cennetteki Havz-ı Kevser'in başındaki su, yani o şekilde düşünürsek cennet de bir Kevser. Ama ne diyor Kur'an-ı Kerim? Bu bütün ikinci Kevserler birinci Kevser olan Kur'an-ı Kerim'i anlayan, hayatına yaşayan insanlara verilecek olan bir Kevser'dir diyor. Demek ki o nimetlere erebilmenin yolu, yöntemi neymiş? Bu dünya hayatında Kur'an'la hemdem olma, Kur'an'ın mesajını anlama, onu hayatımıza hayat kılma ve başka insanlara da taşımaymış. Üçüncü sure olarak Tekasür suresinde Allah Teala bize diyor ki, cahiliye toplumunun en büyük zaafı olan malı mülkü yığma, onları çoğaltma ki günümüzde Efendimizin işte ümmeti hakkında en çok korktuğu şey dünyevileşmek. Yani ümmetinin dünyevileşmesinden çok korkuyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O cahiliye toplumunun en büyük zaafı olan malı mülkü yığma, böyle ebedi mal biriktirme hırsı, çoğaltma tutkusu üzerinden müminlere diyor ki Allah Teala, siz de tutku Allah'ın razı olduğu amelleri çoğaltma olsun. Yani müşrikler gibi dünya malı yığmayın, amellerinizi çoğaltın, salih amelinizi çoğaltın. Siz de bu konuda amelleri, onlar dünya malını yığıyordu. Siz de salih amelinizi yığın ki yücelesiniz, ala olasınız, ala derecelere gelesiniz diyor. İşte bu Tekasür suresi Elhâkümü't Tekasür diye başlayan ayeti kerimede Allah Teala ne diyor? Siz salih amellerinizi yığın. Günümüz Müslümanlarına verilen mesaj budur. Yani Kur'an-ı Kerim'i evet Ramazan'da okuyoruz. Arapçasını hatim yapıyoruz. Letaifelerimiz oradan besleniyor ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Belki çok iddialı bir söz olacak ama insanları manalar uyandırır. Nameler, yani güzel kıraatlar, güzel okuyuşlar e, uyutur. Çünkü manasını bilmediğiniz şeyi anlayamazsınız. O yüzden meal okumaları çok önemli. Tefsir okumaları çok önemli. Arapçasını düz okuduğunuzda manasını bilmediğiniz için almanız gereken dersi tam alamazsınız. Evet, Maun suresi diyor ki bize, Maun suresi üzerinden inen ayetlerde çoğaltma tutkusunun, yani o, o müşriklerdeki mal, dünya malını yığma, hırs yapma, onları yığma tutkusunun, servete tapmanın, mala mülke bağlanmanın insanı nasıl bencilleştirdiğine İtilip kakılan yetim ve yoksulların üzerinden dikkat çekiyor Maun suresi de. E, bu ikinci yılda Efendimiz'e inen sureden. Yani o dünya malına tamah eden o Mekke müşrikleri ne yapıyordu? O gücün verdiği, o servetin, malın, mülkün verdiği güçle ne yapıyordu? Yetimi gözetmiyordu, öksüzleri ve e, masumları, yoksulları ne yapıyordu? İtip kakıyorlardı, hor görüyorlardı, aşağılıyorlardı. İşte Maun suresi e, bunu mesajını veriyor bize kısaca. Kafirun suresine geldiğimizde ise ikinci yılda inen beşinci sure olarak Kafirun suresi ki Kafirun suresi önemli bir suredir. Çünkü birçok yerde örnek verecek olursam ihramda olsun, hac ve umrede, tavafta olsun, tavaf namazında olsun, birçok yerde önce ilk Fatiha'dan sonra okunan surelerin başında gelir ve insanların e, imanıyla alakalı, Müslümanlığıyla alakalı ve onun pekiştirilmesiyle alakalı konulardan da bahseder. Şimdi diyor ki altıncı ayet olarak bütün zamanlara bir strateji dersi veriyor Kur'an-ı Kerim. Bakın Kafirun suresi üzerinden Allah'ın vermiş olduğu strateji, uygulamış olduğu strateji neymiş? Şimdi onu açacak Kur'an-ı Kerim bize. Bu stratejiyi anlatmak için bir benzetme yaparsak, benzetme yaparsak Kur'an sizin ışığınız size, benimki bana diyor. Kur'an sizin ışığınız size, benim ışığım bana diyor. Yani kimlere diyor bunu? O Mekke müşrikleri. Onlar ellerinde insan zihninin ürettiği ideolojilerin sembolü olan mumlarla gelirken o karşıdakiler, Kur'an vahyin güneşiyle geliyordu. Bunun üzerinden verilen mesajlardan biri şudur. Başkalarının kendilerini aydınlattıkları mumlarına üflemek yerine kendi güneşinizin doğması için size düşenleri yapın. Yani günümüz dünyasında Müslüman toplum olarak, inananlar olarak biz başkasının imanlarıyla uğraşmak yerine başkalarının imanlarını eleştirmek, çekiştirmek, işte Avrupa'da yaşayıp Amerika'da yaşayıp gavura bak işte şöyle yapıyor, böyle yapıyor demek yerine biz kendi imanımızı pekiştirmek, sağlamlaştırmak ve onu harlayarak onu kuvvetlendirmemiz lazım ki kendi güneşimiz doğmuş olsun. İşte kendi güneşimizin doğması için size düşenleri yapın diyor Kur'an-ı Kerim. Yani inananlara, sana ve bana diyor ki sen kendi güneşini doğur. Güneş doğduğunda söndürün demenize bile gerek kalmayacak. Çünkü güneş doğduğunda ne olacak? Karanlık bertaraf olmuş olacak. Güneşin doğmasıyla her yer aydınlık olacak. İşte sen kendi içinde bir Müslüman olarak iman güneşini kuvvetlendirip onu harlar ve onu böyle gerçek manada inkişaf ettirirse ne olacak? Herkes bir güneş olduğunda her taraf aydınlık olacak ve yeryüzünde karanlık kalmayacak Allah'ın izniyle ki günümüz dünyasında iki bin yirmi dörtte bu Filistin'de, Doğu Türkistan'da olan olaylardan sonra Batı'da bir uyanış başladı ve çığ gibi akın akın e, devam ediyor. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin dediği gibi şu istikbale inkılabı içerisinde en gür seda İslam'ın sedası olacaktır diyor Üstad Bediüzzaman Said Nursi. İşte Batı'dan güneş doğmaya başladı bile. Biz Müslümanlar olarak, Türkiye Müslümanları olarak, dünya Müslümanları olarak kendimize bakmamız lazım. Güneş batıdan doğdu ise biz karanlıkta kalmayalım. Kendi güneşimizi harlayalım, çoğaltalım, etrafı karanlıkları boğsun diyorum. Böyle bir hatırlatmada yapmış olayım. İşte biz herkes kendi imanını harlar ve güneşini doğurursa ne olur? Etrafta söndürün demenize gerek kalmaz diyor Kur'an'ı Kerim bize. Peki Fil suresi üzerinden bize nasıl bir mesaj veriyor Kur'an'ı Kerim? Fil suresi biliyorsunuz Ebrehe ordusuyla gelmişti. Tarihte fillerle Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe'nin zayıf kuşlar tarafından delik deşik edilmesi üzerinden Kur'an'ı Kerim günümüz Müslümanlarına şu mesajı veriyor. Sakın ha hiçbir durumda Allah'tan ümit kesmeyiniz. Çünkü Allah'tan ancak kafirler ümit keser. Arkasında Allah olanın önünde hiçbir güç ve kuvvet duramaz. İşte bugün arkasında Allah olan insanlar bugün teknolojinin son imkanıyla silahlarla donatılmış ordulara bile kafa tutabiliyor, karşı koyabiliyor imanın vermiş olduğu güçle. Ama korkak insanlar çok donanımlı olsa da, gücü kuvveti yerinde olsa da bir avuç on milyonluk İsrail'den korku veriyor. İşte Fil suresi diyor ki arkasında Allah olanın önünde hiç kimse duramaz. Fil sürüsü de olsa duramaz, tank sürüsü de olsa duramaz. Hiçbir şey fark etmez diyor. Siz yeter ki Allah'a güvenip Allah'a dayanın, Allah'ın emir ve yasaklarını uygulayın. Sizin karşınızda hiç kimse duramaz diyor Kur'an'ı Kerim bize. Müminler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde zayıftı ve büyük ihtiyaçları vardı ve bir sığınak arıyorlardı. Felak ve Nas sureleri müminlerin en zayıf oldukları zamanda sığınmaları gereken doğru adrese dikkat çekerken dua ile nasıl sığınacakları konusunda da rehberlik yapıyordu. İşte Felak ve Nas suresi aynı zamanda nedir? Duadır ve bir sığınma, bir korunak, bir barınaktır.
İkinci yılda bazı konular dikkatimizi çekiyor. Esma-i İlahiye ikinci yılda inen ayetlerde öne çıkan Habir ismi üzerinden şu mesaj veriyor, şu mesajı veriyor Allah-u Teala bizlere. Hiç endişeniz olmasın. Rabbiniz sizden size bu zulmü yapanların yaptıkları her şeyden de haberdardır. Siz yaptığınız her şeyi onun bildiğini bilerek yapın. Yani biz günümüz Müslümanlar olarak yaptığımız, şu tutmuş olduğumuz Ramazan'daki oruçlarımızı, kıldığımız teravihleri, vermiş olduğumuz sadakaları, sahurları, iftarları, oruçları ne yapacağız? Allah görüyor ve biliyor şuuruyla yaparsak daha inkişaflı olur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, bu ikinci yılda ayetlerde, inen ayetlerde ve surelerde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi geçmiyor. Ama peygamber misyonu üzerinden mesajlar gelmeye devam ediyor. Ve ikinci yılda bir e, konu dikkatimizi çekiyor. Sahabe efendilerimizden Ebu Zer radıyallahu anh'ın e, kişiliği bu ikinci yılda biraz daha ön plana çıkıyor. Çünkü neden? Ebu Zer Gıfari Hazretleri e, heyecanlı bir e, sahabe efendimiz ve tabiri caizse fıtraten heyecanlı, kabuğu kabuğuna sığmayan, yani kabuğuna sığmayan diyelim. Öyle bir şahsiyet. Efendimizin hassasiyetini gösterme adına çok önemli bu o şahsiyet. Mekke'ye dışarıdan gelen, fıtraten heyecanlı olan Ebu Zer iman ettiğinde sevinçten yerinde duramayacak kadar e, enerjik birisi. Hidayeti bulduğu, hidayette bulduğu güzellikleri Kabe'deki bütün insanlara duyurmak ve haykırmak istiyor. Peygamber Efendimiz bunun erken olduğunu söyledi ve Ebu Zer'i kendi kavmine gönderdi. İşte buradan da günümüz Müslümanları olarak bazı şeyleri güç ve kuvvet kazanana kadar e, ilan etmemek, duyurmamak, içte yaşamak, içte o sağlamlığı ve dinamikliği içte e, potansiyel bir güç halinde tutmak gerektiğini de bize söylüyor. İşte ilk başta da söylemiştik ki Allah Teala bu ikinci yılda indirdiği ayetlerle tedricilik yasası uyguluyor. Yani ne demiştik? Yap, şunu yap, bunu yap kızım, oğlum namaz kıl, kızım namaz kıl, aman işte oruç tut, zekat tut. Bunu demeden önce kendi çocuklarımıza biz anne baba olarak ne yapmamız lazım? Yapma şuurunu öğretmemiz lazım ki o yapma şuurunu kazan. Yani Afrika'daki insanlara her gün balık, her sene balık götürmek yerine onlara balık tutmayı öğreterek kendi balıklarını kendileri tutabilecek şekilde bir donanımla onları hayatın içerisine bırakmak ve kendi ayakları üzerinde durmalarını sağlamak gibi, işte biz de kendi çocuklarımıza, evlatlarımıza bir anne baba olarak şunu yap, bunu yap, şunu etme, bunu etme demek yerine neden yapması gerektiğini, niçin yapması gerektiğini anlatırsak Kur'an'ın öğretisiyle işte e, yapma şuurunu öğretirsek o namazını da kılar, orucunu da tutar, zekatını da verir, haccına da gider, e, kötülüklerden de uzak durur, güzel ahlak sahibi de olur, ilim ve irfana da düşer Allah'ın izni inayetiyle. Çünkü duanın değiştiremeyeceği hiçbir şey yok. Anne baba olarak biz samimi dua edelim, gözyaşı dökelim, Allah'tan isteyelim, Allah'a bırakalım. Allah ne eylerse güzel eyler, lütfu da hoş, kahrı da hoş deyip e, bir kenara çekilelim ve Allah'ın kader konuşunca insana sadece susmak düşer. Allah'ın kaderi konuşsun. Onun, çünkü her kaderin, her planın üzerinde ince bir plan, ince bir hesap vardır. O da Allah'ın hesabıdır diyelim ve ona teslim olalım diyorum. Böylelikle evet, Mekki ayetlerin ikinci yılında inecek olan ayetlerin e, kısa bir açılımıyla ikinci yıla başlamış olduk. Birinci yılı tamamen bitirmiştik. Rabbim e, bundan sonraki derslerimizi bir hakkın e, eda eden, yerine getiren ve oradaki anlatılan mesajları, verilen mesajları hayatına taşıyan kullarından eylesin diyorum. Allah'a emanet olunuz. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlar. Rabbim yapmış olduğumuz bütün ibadet ve taatlerimizi kabul buyursun. Bu vesileyle de müminin ayı olan Ramazan'da müminleri bağışlasın, affetsin, gidermediği bir günah, kirpas bırakmasın. Her zaman olduğu gibi ilk defa izleyenler kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğen tuşuna basarak başka insanlara ulaşması adına da sebep olan yapan gibidir hadisi şerifinden de yararlanmak ve istifade etmek istiyorsanız bu tarz videoları başka insanlara da ulaştırmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olunuz. Saygı ve hürmetler. Vesselam.